Gizli bölme yaşayın. Gizli bölme. Gizli bölme.
Sorun çıkardı işte. Yoksa ben şey yapmazdım. Kusura bakma anne.
Şimdi aslında projede birçok ortak ürün var. Zaten ortak ürünler biliyorsunuz final ürün olarak da kabul ediliyor arkadaşlar. Yaptığımız proje içerisinde yaptığımız ortak çalışmalar, işte proje şarkısından tutun da hikayeye kadar birçok şeyi hem ortak çalışma olarak hem de takım çalışması olarak zaten biz sayfalarına koyduk, sunduk yani sunuyoruz. En son olarak kitabı da ekleyeceğiz. Şöyle ki kitabın bir PDF oluşturuluyor. Onu şimdi Serap Hocam organize ediyor zaten. Zannedersin yani Serap Hocam'ı açayım da tam net bilgiyi de ondan alayım ben. Neredeyiz bu aşamada?
Ben buradayım Tamer Hocam.
Serap Hocam, bu PDF ile ilgili en son ne oldu? Ne yaptık?
Şimdi ben kolajları aldım Tamer Hocam. İkinci projedeki arkadaşlardan hazırlamaya başlayacağım.
Tamam. Peki şey diyeceğim.
Hı hı, sıkıntı yok yani.
Birdeki o dediğimiz mesela birdeki katılmayanlar onlardan istedin mi?
Hı hı. İşte onları bir Reva Hoca'yla daha bakamadık bugün de hocam.
He.
Katılmayanlar kimler onlara bir
Onlardan isteyeceksin yoksa Padlet'lerden mi alacaksın?
Padletlerden alacağım Tamer Hocam.
Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Hı hı.
Oradan gene aynı şekilde Padlet'lerden, etkinliklerden al. Mesela oldu ki yetişmediyse bir etkinliğe 3 resim koyarsın.
Hı hı.
2 resim, 3 resim.
Aynen. Hı hı.
O şekilde bir PDF hazırlayalım. Çünkü zaten hani kitabı çıkaracağız ya ki kitap inşallah 30 Haziran'a kadar kavuşursa, yetişirse oraya biz kitabın resimlerini de falan atacağız.
Aynen.
Sayfalarını, resimlerini falan. O da zaten hem 1'de hem 2'de onu da final ürünü olarak sunacağız.
Aynen.
Zaten başka da final ürünü yani şu pandemi sürecinde yani düşünüyorum başka da final ürünü zaten sunacağımız her şeyi sunuyoruz. Ortak ürünlerde dahil olmak üzere. O anlamda bir sıkıntımız yok inşallah. Şimdi Ayçelen Hoca burada mı? Ayçelen Hoca burada mı? Yok herhalde.
Bakalım. Girememiş galiba.
Önce buradaydı sanki o şeyde. Bir ona bir yazsak ya nereden şuradan dur bakayım.
Ayçelen Hoca. Ha, Koa kitap tamam. Güzel paylaşmışlar bu hocam. Ayçelen Hocam.
Kitapla ilgili mi Ayçelen Hocam'a soracaksınız Tamer Hocam?
Nasıl?
Kitapla ilgili mi Ayçelen Hocam'a soracaksınız?
Ha, evet.
Hocam biz şimdi 3 parçaya ayırdık. 60 tane ürün olmuş olduğu için hani Aziye arkadaşlarımızınkilerini de bizleri yapacağımız için biz onları şu anda bakmaya başladık. Çarşamba gününe kadar hepsini ayarlayacağız. Literatürü de dedik bir iki çünkü ona da bakmamız lazım. Ya haftaya Cuma'ya kadar hem literatürle ilgili hem kontrollerin tamamını bitirmemiz gerekiyor. Çünkü PDF'ler hocam bayağı bir sıkıntılı. Yani bayağı bir düzenleme gerekiyor. Şu anda biz onları yapıyoruz.
Şimdi düzenleme kısmında hocam yani şey sayfanın şablonun dizaynını falan mı diyorsunuz yoksa içeriğin yazımı?
Başladık yani. Hocam mesela şunu söyleyeyim size. Normalde hani yazılması gereken dil olarak yazılmamış. Mesela uygun yazılmamış.
Heh.
Ya da mesela yapılışı materyaller kısmında malzeme verilmiş, verilmemiş pardon ama yapılışında verilmiş. Ya da mantık hatası var. Hani sıralama hatası var.
He, anladım.
Ya da mesela sorular yanlış yazılmış.
Tamam.
Onlar mesela kazanımlarla örtüşmemiş. Yani ben mesela 3 tane inceledim. Hani ilk 20'yi Ayçelen Hocam inceliyor. Sonraki 20'yi ben inceliyorum. Sonraki 20'yi Elif Hocam inceliyor. Yani genelde 3 aşağı 5 yukarı aynı sıkıntılar var. Onları hallediyoruz.
Bunları
O yüzden birazcık daha uzuyor yani.
Ben duymuyorum sadece. Rahatılabilirsin.
Hocam şu soruya bir cevap vereyim de Tuğçe hocam hemen döneyim.
Buyurun.
E-book sormuştum ama gitti Tamer hocam. E-book zorunluluğu yok değil mi? İkinci için. Serap hocam ikinci için bir e-book yapıyor muyduk?
Yok yok, yapmıyoruz Tamer Hocam.
E-book'u biz şeyde mi? iDream'le ne de yaptık? Bir de mi yaptık?
Bir de yaptık. Ha, bir de herkes kendi yapmıştı.
Tamam. Kişisel bir e-book yapma zorunluluğumuz yok Sevcan Hocam. O zaten ortak ürün ya da final ürün olarak kabul olmayacak yani zaten. O yüzden biz onu zaten iptal ettik. Sadece PDF'i koyacağız. Bir de zaten ortak ürünlerimiz var orada. Onları final ürün olarak koyacağız. El sergi falan da yapmayacağız. O da yaygınlaştırma amaçlı olduğu için onu da yapmayacağız. Sadece kitabı oraya final ürünü olarak koyacağız. Bir de zaten ortak ürünlerimiz final ürünü olarak sayılacak. Yani e-book yapma zorunluluğumuz yok.
Tamer Hocam, sesim geliyor mu?
Efendim? Ha, buyurun.
Hocam ben Hicran.
Ha?
Hocam webinarda şey söylendi. Hani biz genellikle başvuruda Padlet hazırlıyoruz ya.
Hı hı.
Hani artık Padlet'in bir artı ya da eksisi olmadığını ama e-book hazırlamanın Web2 araçları kullanıldığı için bir artı kattığı söylendi.
Aha.
Hani acaba şey mi yapsak diye düşünüyorum. Padlet yerine e-book mu hazırlasak?
Vallahi hocam bu saatten sonra oturup e-book hazırlayacaksan sen e-book'unu hazırla <laughs> yani sorun yok.
İki için genel olarak mı?
İki için hocam, iki için hani yok hocam, iki için zaten bir için yaptık da.
Şey, kendim
Şimdi biz ortak bir e-book hazırlamayacağız. Bireysel olarak da dediğim gibi.
Yok hocam, hani bireysel olarak hani arkadaşlara bunu
Yani bireysel olarak da şimdi arkadaşlar bakın bu bireysel olarak e-book ya da Padlet'in çok bir şeyi yok, getirisi yok, onu söyleyeyim ben size. Zaten sayfalara yüklüyorsunuz. O sayfalarınızın toplu olarak görünmesi açısından e-book'larınızı veya Padlet'lerinizi yapıyorsunuz. Ama e-book'u bir proje ortak ürün olarak yapar tasarlarsan o zaman bir önemi var.
Yok hocam, onu demek istemedim. Yani dediğiniz gibi eğer e-book'ta ortak işbirliği ya da o şekilde yaptığınız zaman oluyor da sadece webinarda şey söylenildi. Hani bu Padlet sorulduğu zaman dedi ki hani Padlet yapmanın bir artısı eksisi yok ama e-book hazırlarsanız hani bütün projede yaptıklarımızı göstermek babında hani Web2 araçlarını kullandığınız için hani teknoloji onu şey, bilmiyorum hocam, normalde ben de o şekil biliyordum ama Padlet'in bir
Hocam Padlet de Web2 aracı. Yok yok o da Padlet de Web2 aracı hocam. Yani e-book kadar Padlet de Web2 aracı. O çok şey değil ya. O çok bir istisnai durum değil. Yani e-book ya da Padlet'in olması çok bir artısı eksisi yok onun. Yani ona çok şey yapmayın hocam.
Bir de hocam şey herkes bireysel olarak ufak bir kişisel sergi hazırlasa ikinci projemiz için. O da yaygınlaşma için.
Yani işte el-sergiyi düşündük. O da yaygınlaştırma amaçlı. Onu da final ürün olarak kabul etmiyorlar.
Evet hocam, final ürün
Yaygınlaştırma amaçlı.
Evet, sergiyi kabul etmiyorlar.
değil de hani yaygınlaştırma amacı olarak. Çünkü şey hocam, mesela biz hani eTwinning School başvurusunda bulunduğumuz zaman bize sergi yaptınız mı diye sorulmuştu. Orada böyle bir madde vardı.
Ama işte o el-sergi değil hocam.
Hani bence bu şartlar altında.
Tamer Hocam bu görevi Hicran Hoca'ya yapıştıralım mı? Ne yapalım?
Yani Hicran Hoca kaşınıyor.
Hocam ben seve seve
Genel bir
Sabahtan beri kaşınıyor.
elimden gelen yok hocam ben <laughs> hayır
genel aynen evet yani <laughs>
Evet hocam.
hocam, ben elimden gelen bildiğim her şeyi paylaşmak isterim tabii ki de.
şöyle bir sergi.
Sadece hani ben ileriye dönük belki keşke böyle bir şey yapsaydık zamanında dememek için. Çünkü ben bu okul başvurusunu bir hafta içinde gece gündüz hiç durmadan yaptım. Orada gördüm hani bunların geriye dönük işte bir pano hazırlamanın e-school okul başvurusunda etkili olduğunu, sergi yapmanın etkili olduğunu orada gördüğüm için dile getirmek istedim.
Yok zaten hocam
Ya siz benden kat kat çok iyi biliyorsunuz hocam bunları hani.
yok yok hocam estağfurullah. Şimdi sergiyi zaten hani biz tabii ki bir projelerin vazgeçilmezi sergi de. Şimdi biz mesela birinci projemizde sergileri yaptık ya ki orada mesela hani reel ortamda yapmıştık. Şimdi burada ikinci projede sergiyi sadece yaygınlaştırma amaçlı kullanabiliyoruz. Yani bir final ürünü ya da şey amaçlı kullanamıyoruz ya ki bu el-sergiyi daha doğrusu. Kullanamadığımız için yani bunu sadece yaygınlaştırma amaçlı olarak kabul ettikleri için biz zaten yaygınlaştırma amaçlı o kadar çok etkinlik yapmışız ki biz baktık tüm sayfalara. Yani hani çok gerek yok el-sergiye.
O yüzden yani şu saatten sonra da zaten zamanımız da kısıtlı. Hani şimdi ben herkese e-sergiyi yapın dersem en azından o Web2'yi öğretmesi, öğrenmesi birkaç gün sürecek. Ondan sonra onu toplaması, etkinlikleri yüklemesi falandı filandı.
İşte belki projeye ait bir tane olabilir. Genel olması lazım ama Temel Hocam.
Genel anlamda yapılabilir.
Ya da kişisel de olabilir, genel de olabilir hocam.
Ya genel işte kişisel yaptığın zaman hocam
Hani yine de siz
Ya
şimdi
bilirsiniz. Hani ben
kişisel şu an
yok yok 60 küsür kişiye şimdi burada sergi yaptırmayalım bence ya.
zamanımız yok ya gerçekten.
Yani sergiyi bence burada çok da şey yapmayalım. Kişisel olarak yani şey yapmayalım. Zaten Padletleriniz var. Orada zaten sayfalarda çalışmalarınız var. Zaten sosyal medyada paylaşıyorsunuz. YouTube kanalında paylaşıyorsunuz. Blog sayfamız var. Yani sergiyi bu seferlik hocam yapmayalım. Çok şey değil o yani.
siz nasıl uygun görürseniz hocam.
Ha? Ve estağfurullah hocam yani.
Yani nasıl uygun görürseniz hani.
Yani hocam hani zaman açısından şu an söylüyorum. Mesela hani bu bir hafta 10 gün önce, hatta daha doğrusu ben böyle biraz rahatsızlanmadan önce bir 20-25 gün önce mesela bu gündemimize gelmişti. Hatta Reva hocama yıkmıştık biz bu işi. Sonrasında işte bununla ilgili Serap hocam bir şey attı.
Aynen.
UDS'ye bir mail atmıştı ki hani biz bunu final ürünü olarak sunacağız diye, ortak bir çalışma yapıp final ürünü olacak sunacağız diye. Oradan da cevap gelmiş ki yani bunu final ürün olarak sunamazsınız, sadece yaygınlaştırma amaçlı sunarsınız diye.
Yaygınlaştı.
Biz de çok yani şey yapmadık, üzerinde durmadık o zaman. Hani yaygınlaştırma amaçlıysa çok da üzerinde durmadık. Zaten yaygınlaştırıyoruz haberlerle, şunla bununla bir sürü şeyle. Yani.
Tamam hocam, ben bir şey daha hatırlatmak istiyorum.
Buyurun.
Hocam biz ikinci projemizde hiç webinar yapmadık. Bir tane formalite icabı hazırlasam da hani bir iki ekran görüntüsü alacak kadar duracak. Yani bir 5-10 dakikalık.
İkinci projede mi webinar yapmadık?
İki de hiç webinar yapmadık hocam. Hep Zoom üzerinden yaptık.
Hocam en az 30 tane Zoom kaydımız var ya.
İşte hocam Zoom üzerinden yaptık. Hani hiç Adobe Connect üzerinden yapmadık.
Tam olsun, fark etmiyor ki yani illa Adobe'den olması çok şey değil yani, şart değil. Yani sonuçta o iletişimi sağladıktan sonra istediğin herhangi bir araçla yapabilirsin. Orada mühim olan yani senin Adobe'yi kullanman falan filan değil aslında. Orada herhangi bir araçla iletişimi sağlayabilmen, onu ispatlayabilmen yani.
O zaman ben hiçbirinde ekran görüntüsü almadım.
İşte evet. Ama şöyle bir şey, bunu şöyle yapalım. Mesela sen şu önümüzdeki hafta içerisinde bir şey al. Saat al. Akşam saatlerinden bir saat al bize. Oraya yine bir giriş yapalım hep beraber. Ekran görüntülerimizi alalım. Bir iki orada konuşalım, çıkalım.
Evet, şimdi görüntü alabilirsin Heyecan Hocam.
İyi olur hocam. Çünkü
Şimdi de alabilirsin, evet.
hocam geçen sene biz öğrencilerle WhatsApp üzerinden görüştüğümüz zaman onu kabul etmiyoruz. İlla Adobe Connect üzerinden görüşme yapın denildi diye ben o yüzden söyledim.
Yok hocam yok. Yani şimdi şey bile artık Zoom'a dönecek. Yani kendisi bile UDS'nin kendisi bile Zoom'a dönecek. Adobe Connect pahalı diye Zoom'a dönecekler yani.
Tamam hocam, ben haftaya yine saat 10 gibi
Siz yine hafta için hocam ayarlayın ama o öğrenci şeyini şimdi son bir aslında onu da dün konuştuk biz. Şöyle nasıl demiştik onu Serap hocam?
Öğrenciler için veda mı olacak artık?
Onu bir kapanış webinarı yapacağız öğrencilere.
Biz Zoom toplantısı yapacağız. Ha, kapanış.
Herkesten bir öğrenci mi dedik? Nasıl dedik?
Ha, bir öğrenci dedik, evet.
İki gruba ayıracaktık değil mi? Ya da üçler, dörtler, bir, birler, ikiler, bir şeklinde.
Ha, birler, ikiler aynen.
Evet. Hicran hocam.
buradayım hocam, ben ses kıstım sadece.
Bak bunlar hocam not al. Bu hafta içerisinde hem öğretmen webinarını gündemine al. Hem de öğrencileri iki grup şeklinde bir ikiler bir, üç dörtler bir.
Onları Zoom'dan yapacağız ama değil mi?
Yok yok bunları Adobe Connect'ten al hocam.
Ama onları nasıl yapacağız Tamer Hocam?
Hocam öğrenciler nasıl girecek ki?
Dün söyledik ya.
Öğrencileri tabii Adobe Connect'e, biz öğretmenleri Adobe Connect'ten al, öğrencileri Zoom'dan alalım.
Ha, Zoom'dan yapacağız aynen. Hı hı.
Bununla ilgili de iki tane, üç tane hocam şey ayarla, zaman ayarla bize. Yani saat, zaman ayarla, günlerini ayarla. Biz de ona göre bilgi verelim gruplarımıza.
Hocam öğrenci Zoom'dan yine ben mi ayarlayayım?
Öğrencinin tarihini, saatini de sen ayarla hocam. Biz ona göre bilgi verelim. Hatta kendi Zoom'un kullanabiliyor musun Zoom'u?
Kullanıyorum hocam ama bayramdan sonra hiç kullanmadım.
Neyse sen şey yap hocam, saatini şeyini ayarla, ben Zoom'u şey yaparım. Linkini biz şey yaparız, paylaşırız. Sen sadece gününü saatini bize bildir.
Tamam hocam.
De ki işte çarşamba günü saat işte atıyorum 9'da birinci, ikinci sınıfların toplantısı olacak, webinar olacak. Biz de ona göre link paylaşalım.
Şey mi hocam, öğrenci webinarını gündüz saatini alsam daha mı mantıklı olur yoksa akşam mı olsun?
Vallahi bilmiyorum ki onu yani gündüz.
Çok geç olmasın hocam çünkü Azeri ortaklarımız için geç oluyor.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Öğleden sonra bir saat alın.
Tamam hocam.
İki farklı grup, biri 1-2'lere, biri 3-4'lere farklı. Havva Hocam epeydir elini kaldırıyordu. Havva Hocam buyurun, mikrofonunuz açık.
Ben ne söyleyecektim onu hatırlamaya çalışıyorum Tamer Hocam.
Unuttum.
O kadar çok konuş.
Yok unutmadım. Arkadaşlara şunu söyleyeceğim. Başvurularla ilgili bir değişiklik yapılmış. Önceden başvuruyu yaparken kaydedip teslim etmeden bekletebiliyorduk. Belli bir saat süresi verilmiş. Ondan haberleri olsun herkesin. Başvuruyu önce bir Word dosyasına yazıp sonra kopyalayıp yapıştırmaları gerekiyor. Bu büyük bir değişiklik çünkü. Bir de şey söyleyecektim. E-book'lar ortak ürün kabul edilmiyor demişlerdi ama bizim birlikte yaptığımız, Ezgi Hoca bunun üzerinde özellikle durmuştu webinarda. Bizim birlikte yazdığımız mesela masalımızın bir e-book'unu yapabiliriz. Videolarını yaptık gerçi. Hani çok ortak ürüne ihtiyacımız yok ama
Var var, o da var.
Birincisinde yazdığımız hikayemiz vardı. Onun e-book'unu yapabiliriz. Bir de yazdığımız masalımızın da e-book'unu yapabiliriz. Çünkü bizim o ortaklar tarafından yazılmış şeylerdi.
Onlar yapıldı zaten.
Bu tür
Havva hocam iki yapıldı, bir de şu an yapılıyor.
işte onu söyleyecektim yani.
Ha, yapılıyor, yapılıyor.
Hı hı.
Bunlar yapılıyor.
Hı hı.
İkisi de kabul edilebiliyor.
Evet, evet.
Hı hı.
Bunlar yapılıyor hocam.
Onlar bir de mektup işimiz ne olacak? Onu sorayım.
O güzel bir soru. Onu
Mektup işi ya.
vallahi mektup işini şu an buna sıkıştıramayız. Şöyle sıkıştıramayız. Yani o başlı başına ayrı bir şey, konu. Onu şey yapalım artık. Şu proje etkinliği bittikten sonra, yani proje başvuruları bitip biraz böyle rahata çıktıktan sonra, şu kitap mitap işi bittikten sonra, Dilek Bolat hocam çıktı mı bu arada? Göremiyorum da. He. Onlar bittikten sonra şey yapalım. Bu mektup işini gündemimize alalım hemen. Zaten 1 Haziran'dan sonra artık bayağı bir şeyler kalkıyor. Engeller, mengeller, yasaklar falan. Olmayan hocalarımız da eğer okulda, mektuplar okuldaysa okullarına uğrar gönderirler. Haziran sonuna kadar onu da inşallah bir şekilde sandıkla beraber şey
Yani biliyorsunuz benim evde kocaman bir sandık var.
Sandık.
biliyorum he, işte geçen de aklıma geldi.
<laughs> Çeyiz sandığı.
Yollayabilirsin onu bize.
Geçen de aklıma geldi aslında. Onu da dedim bir istesek mi yani, ama işte mektupları bir tam toparlayabilsek şey yap.
Yani şimdiye kadar istesem de zaten gönderemezdim de muhtemel pazar günü döneceğim.
He, neredesin ki?
Ben Düzce'deyim hala.
He, anladım.
Hı hı. Da pazardan sonra gönderebilirim ama.
Tamam, sıkıntı yok zaten, o şu an acelemiz yok onun.
Tamam, o zaman konuşuruz.
Ha?
Ona göre şey yaparız. Aslında benim aklıma şey gelmişti.
Adam.
Onu da söyleyeyim. Şu mektuplarda hani biz şey davet etmiştik ya bakanımızı sene sonu sergimize.
Bakan.
He.
Onu değiştirip de şey yapma şansımız olabilir mi aslında? Hani bu pandemi sürecinde yapılan çalışmalar için teşekkür şeklinde dönüştürsek aslında çok daha güzel olurdu.
Yeni ya valla şimdi mektupların nasıl olacak? Onların içeriğini mi sileceğiz?
Yani yeniden mektup yazdırırız
Yok ya, yeniden öğrenci
Oy.
diye düşündüm ama yani işte
O işe hiç girmeyelim Havva hocam.
sıkıntılı olur ama hocam.
ya şey olmayabilir, hani 2023 mektup olmaz da mesela temsilen her öğretmen 2-3 öğrencisine yazdırsa böyle bir teşekkür. Çünkü öbür yazdığımız mektupların çok bir anlamı,
Bu mektup kağıtlarını falan nasıl ulaştıracağız?
Evet ya çok
yani normal bir mektup kağıdı alıp yazabilirler. Farklı olsun. Yani illaki projenin kağıdı olması gerekmiyor ki.
Onu o zaman şöyle yapabiliriz belki. Yani onu böyle genel
Yani çünkü öbür yazdığımızın hiçbir anlamı kalmadı artık.
bir mektup şeklinde, yani bir tane mektubu öyle en üste koyarak belki o şekilde bir teşekkür mektubu gönderebiliriz.
Yani böyle birkaç öğrencilerimizden mesela yazısı düzgün olan yazdırabilecek velilerimizden rica etsek mutlaka öğretmenlerine ulaştırırlar.
Biz de toplar göndeririz yani.
Ama taşınıyorsun var ya.
Hani bu süreçte yapılan çalışmalara bir teşekkür, bir moral olur aslında.
Bak taşınıyorsun.
<laughs> Yani taşınıyorsun değil, yani sonuçta yapılmış elimizde bir ürünümüz var ve ismi hazırlanmış. Bunu göndeririz herhalde. O kadar masraf ettik Tamer Hocam, 2,5 milyara mal oldu bize, yani az
Onu göndeririz canım da.
Öyle de.
paraya mal olmadı.
Neyse onu bir gündemimize tamam gene alırız.
Hı hı.
Yani şu an çok aciliyet yoktu, ona bir bakalım. Şu öncelikle şu kitaplar bir...
Yani çünkü yazdığımız mektupların bir anlamı kalmadı bir de.
Hı. Ya öyle de işte.
Ya içine şeylerimizi falan koyarız mesela, kitabımızdan, şeylerimizden falan materyal koyarız.
Ama bu bakanın danışmanı şey demişti mesela, bu Ömer İnan.
Gönder. Hı. Hı hı.
Demişti ki onları mesela gönderin aynı şekilde. Hani bu pandemi sürecinden sonra mesela yazın belki bu bakanın gündemini aldırabiliriz demişti bana o zaman.
Hı. Hı hı. Hı. Yani tabii siz görüşüyorsunuz, o konuda çok bilgim yok da bu bir fikirdi yani.
Yani öyle demişti. Bu böyle, evet.
Yazdırabiliriz yeni diye düşünmüştüm.
Fikir çok güzel ama yapılabilir mi? Evet, günün sorusu.
Yani sonuçta 4-5 kişiye yazdırılabilir. Hani sınıfın tamamına önceki yazdırdığımız gibi olmaz. Belki 2023 mektubu bulamayız ama öbür mektupları da kullanırız. Bunları da kullanıp gönderebiliriz.
Evet.
Yani aslında şey olurdu. Güzel bir motivasyon olurdu en azından bu zor süreçte onlara da.
Tamam, bunu bir önümüzdeki hafta bir gündemimize alalım yine. Hava diyorum, tamam.
Tamam. Görüşürüz zaten tekrar.
Tamam. Tamam. Şimdi Ayşe Hoca giremedi. Tuğçe Hocam burada mı? Tuğçe Hocam yok.
Girdim dedi Ayçeren Hoca ama.
Kerem Hoca'yı ben kabul ediyorum. Bir türlü giremiyor arkadaş. O geçen de aynı oldu. Tuğçe Hocam burada mısın?
Ben buradayım hocam.
Tuğçe Hocam şimdi bu şeylerde gelen sayfalarda QR kodu eksik olanlar var mı? Bilginiz var mı?
Var. Var hocam.
Allah Allah. Niye onlar kodu almadan göndermiş?
Aha, yani eksik olan var zaten şöyle bir şey. Hani o bizim Azerilerden olanlardan var ama onların dışında da yazıp eksik olan da var yani. Bizim hani benim bak kontrol ettiklerimde de var. Ayça'nın hocanın ettiklerinde de var. Ama hocam sadece yani o kodda değil de çok fazla mantık hatası var. Yani mesela yazı, o videolar eklenmiş mesela hani normalde daha önceden hazırlanan videolar ama malzeme mesela baktık dün hatta biz yani tam Ayça'nın hocayla gece böyle karşılıklı acaba biz yanlış mı anlıyoruz diye böyle birbirimize soralım diye dedik. Yani yapılış kısmında yazılmamış mesela malzeme kısmında var. Ya da işte dediğim gibi hani o kazanımda olan soru diğer soruyla alakasız falan. Öyle sıkıntılar var hocam ya. Onları düzenlememiz biraz zaman alacak. Yani o yüzden de o şekilde dedik. Yani normalde biz aslında o kadar olmasaydı pazar gününe yetiştirirdik ama genel olarak sıkıntı olduğu için dedik çarşamba gününe kadar Kontrol edelim. Öyle.
Yani işte evet bu kitap işi de evet böyle sanki şey oldu ya.
Çünkü hocam şey, inanın hatta ben şunu da düşündüm. Acaba dedik sadece resimlerimi alıp yazsak daha mı kolay olabilirdi diye düşündük yani. Hani mesela yapılışlar falan yazılsaydı.
Hocam zor olurdu o size ya.
Evet.
O size zor olurdu ya.
Tuğçe Hocam, Esra Kalay'ın şey var mı hocam orada?
Buyurun.
Tanıtımı var mı?
Esra hocam.
Sayfalarda. Kalay.
Efendim Ayçelen Hocam.
Onu bir hocam not alıp bakabilir misiniz?
Tamam, bir bakayım hocam bir dakika.
Hı, zahmet olmazsa hocam.
Valla sürekli kabul ediyorum.
Neyle ilgiliydi hocam onunki?
Seni düşüyorsun. Sürekli kabul ediyorum.
Serap hocam Esra Kalay dediniz değil mi?
Evet, evet hocam.
Yani evet.
Neydi onun etkinliği?
Onunki neydi?
Zaten.
Neydi acaba onun etkinliği?
Neyse şeyden bakarız.
Deva.
Yazar herhalde zaten o listede değil mi hocam?
Hı hı.
Bakalım yani bir tekrardan tamamen kapat, yeniden aç gir.
Sonradan o katıldı hocam, rahatsızmış herhalde.
Evet.
Beni aradı, yaptım falan dedi ama sanki o bizim son yaptığımız, hani siz tek Word'de toplamaya çalıştınız ya, sanki oraya eklemedi gibi
Gelmiyor şu an kabul ediyor mu? Hemen
Evet.
geliyor bana da.
gördün mü?
Zahmet olmazsa bir bakın hocam, eksik kalmasın.
Tamam.
Ya bak bir daha geldi.
Tamam, bir bakayım hocam.
Bir daha kabul ediyorum.
Çünkü biz hani orada olanlara bakıyoruz.
Bak yine düştü.
Hı hı.
Listeden sırayla gidip hani
Bilmiyorum vallahi
Hı
benim mesela
yani.
hı.
gözüme çarpan dünkülerde yoktu ama
Yani Zoom'u bir daha kaldırıp
Hı hı.
olabilir.
yeniden kursana, telefon mu?
Bana sanki eklemedi gibi geliyor ama yine bir bakın hocam.
Onu ben kontrol ederim.
Telefonu Zoom'u kaldır yeniden kur.
Hı, tamam.
Tamam hadi görüşürüz hadi. Evet yani işte bu kitabı bu hafta için mutlaka arkadaşlar artık bütün eksiğini meksiğini tamamlamamız lazım. O olmazsa Tuğçe Hocam bu QR kodu olmayanların böyle gelenleri hızlı bir şekilde kontrol etseniz de bu QR kodu
Efendim.
Birazdan bitirir.
olmayanların sadece isimlerini bana bir gönderseniz
Tamam.
ben çünkü onlar önemli. O QR kodları niye henüz istememişler veya yok mu? Bir bakalım ona. O QR kodları hemen gönderelim.
Hı hı.
Şimdi 3 sayfa şeklinde size nasıl geldi? 2 sayfa şeklinde mi geldi?
Biz şimdi şöyle bütün hepsini birleştirdik. Şu anda hani hepsi sıralı olarak bizde. Sonra biz üçe böldük onları. 3 kişiye ayırdık. 20'şer olarak. İşte ilk 20'ye Ayçelen hocam bakıyor. Diğer 20'ye ben bakıyorum. En son Elif hocam bakıyor.
Hadi babacığım.
Kişi olarak mı, sayfa olarak mı?
O kişi olarak, sayfa değil kişi.
Hocam toplam kaç sayfa oldu? Ondan bilginiz var mı?
Toplam sayfa. Sayfa değil de kişiye
Herkesin iki sayfası
Hadi.
bakıyorum hocam ben. Yani 55 kişi, 5 tane de bizim yazacağımız şey. Hani o şekilde bakıyorum ben. O yüzden 55 ile 2'yi çarparsanız ne olur? 110. 110 olur hocam.
110.
110 sayfadır.
110. O zaman 5'te şey bir sayfa.
He? 110 sayfadır. Çünkü 55 tane var. 5 tane de hani o Azerilerden bizim yazacağımız olacak. Onlar da 10 sayfa olacak.
120, 4 sayfa falan da 4-5 sayfada işte literatür olacak hocam. Hani kaynakçayla falan 125 sayfa olmuş olacak yani şu anda.
125 sayfa. Oo, bayağı arttı sayfalar.
Evet. Evet.
Çıktı mı Dilek Hocam? Çıkmış herhalde. Tamam. Rabia Hocam da çıkmış. İyi geceler. Tamam. O zaman Ayçeren Hoca'yı bekliyorum girmesini. Son bir bilgiler de ondan alalım. O zaman Tuğçe Hocam bunu biraz hızlandıralım. Çarşambaya kadar inşallah bunları halledelim. Siz bana dediğim gibi o QR kodu eksik olanları bir atın. Bunların QR kodlarını hemen gönderelim biz. Son olarak da artık onları çarşamba inşallah. Bitti bitti hocam, bitti. Gonca hocam bitti. Toplantı bitti hocam. Tamam, çıkabilirsiniz. İnşallah onları da çarşambaya kadar halledelim.
Hocam bu Esra Kalay'ın Serap Hocam o listede adını yazmış mıydınız?
Hı hı. <laughs> Evet hocam.
Esra Kalay'ın
İşte Ayçeren Hoca bir şey liste göndermişti ama orada var mı yok mu bilmiyorum hocam.
Hani o listeye ben bakıyorum şu anda da ben o listede göremiyorum ismini de.
Hı hı. İşte ismi yok. Bana da öyle geldi hocam. Mesela Melek Hoca da sonradan katıldı hocam.
Yani yok hocam.
Bu mozaik yapma Web2 aracını da Melek Hoca'ya verdik.
Evet.
Onun ismi de büyük ihtimalle yoktur hocam. Hani o topladığınız Word sayfasına bu arkadaşlar da eklesinler.
Evet. Yani şurada onun ismi yok hocam. Yok gözüküyor.
Hocam onları not alın isterseniz. Esra Kalay ve Melek İslamoğlu.
Esra Kalay. Melek İstanbul. Yalnız hocam şöyle bir şey var. Bakın bu listede 58 kişi var gözüküyor ama biz 60 kişi üzerinden paylaştık. Demek ki o iki kişi de ona göre başka bir listede var. Biz 60 kişiye göre paylaştık çünkü Serap Hocam.
60'sa o işte onları
Ama ben onlara şuraya yazdım, ona göre sorayım. O eksik olanların da kodlarını size söyleyip ona göre bakarız.
aynen hocam.
Kodlarını söyleriz.
Hı hı, aynen.
Şu anda şey olan, acil olanlar onlar hocam. Zaten çarşamba günü hatta yani belki daha erken bile bitebilirdi ama hani en geç dedik o zamana kadar yapalım diye. Bittiği zaman zaten biz ona göre size bilgi veririz.
Evet. Yani onu bu hafta için mutlaka halledelim de hocam, bir şey yapalım. Çünkü zaman da artık kısılmaya başladı.
Evet.
Baskısıydı, çıkmasıydı, şuydu, buydu. Onu bir şekilde halletmemiz lazım.
Evet.
Tamam. Serap Hocam,
Efendim Tamer Hocam.
sana hostluk veriyorum.
Yes.
Senin make host yapıyorum. Evet, sen şu an make host'sun, şey gibi oldu. Nerede Diyaran hocam dermiş ya ki sonra alamamış. Öğrenciye geçmiş. <laughs>
<laughs> Aynen ya.
Arkadaşlar ben müsaadenizi isteyeceğim. Çıkmam lazım. Serap hocam sen istersen Ayçeren hocam bir iki dakika bekle. Gelirse bilgileri alırsın.
Tamam ha.
Gelmezse toplantıyı ben çıkıyorum.
Tamam.
Haberiniz olsun.
Tamam.
Olsun. Kendinize çok iyi bakın.
Tamam oldu Tamer Hocam.
İyi geceler. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. İyi geceler.